Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar Euro iki bin yirmi dört gruplarına bir oyuncu alma challenge yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Portekiz'den Ronaldo'yu aldım arkadaşlar. Türkiye'mizden Barış Alper'i aldım arkadaşlar. Belçika'dan De Bruyne, Fransa'dan Mbappe, Almanya'dan Musiala, İngiltere'den Bellingham, Ukrayna'dan Zinchenko, Hollanda'dan Van Dijk, İsviçre'den Akanji, İtalya'dan Lorenzo, Slovenya'dan Oblak. Evet arkadaşlar, yedeklerimizde de Polonya'dan Levo, Slovakya'dan Skriniar, Macaristan'dan McAllister, İskoçya'dan Robertson, Danimarka'dan Nelson, Arnavutluk'tan Muçi, İspanya'dan Nico Williams aldım arkadaşlar. Avustralya'dan Laimer, Sırbistan'dan Tadic, Gürcistan'dan Kvaratskhelia, Romanya'dan Nita ve Çek Cumhuriyeti'nden de Jantko'yu aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Hemen başlayalım. İlk maçımıza bakalım. Neler yapacağız? <clears throat> Hadi bakalım. Arkadaşlar kanal, kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Evet, ilk rakibimiz kim olacak? Evet, ilerleyelim. Bakalım arkadaşlar rakibimiz kim? iki bin sekiz yüz doksan altı gücünde. Tamam. Eşitiz ya. Kolektif güçler eşit gibi. Bakalım, Mbappe'si var forvette. Neymar, Saka, Wilshere, Odegaard, De Jong. Güzel kadro bence. Kalecisi biraz düşük kalmış. Yedekleri biraz düşük. Ama güzel kadrosu var rakibimizin. Bakalım. Elimizden geleni yapacağız. Evet, rakibimiz başlıyor ilk yarıya. Mbappe. Frenkie de Jong. Aradan güzel gördü. Bravo Zinchenko. Musiala, Bellingham. Çok güzel oynadık. Çok sakiniz. Aynen. Mbappe. Çok güzel. De Bruyne. Kevin De Bruyne. bir sıfır. İşte bu. Kevin De Bruyne. Bravo çocuğum. Bravo Kevin De Bruyne. bir sıfır. Adamsınız be. Mükemmel paslaşmalar. Kevin De Bruyne tak. Mbappe'den güzel pas. Kevin De Bruyne. Köşeye. Güzel bitirdi. Bravo. bir sıfır öndeyiz.
Arkadaşlar rakibimiz Santa ile başlayacak. Yeniden Mbappe ile Frenkie de Jong. Beckenbauer. Chavez. Saka bir şehir. Çok güzel aldık Bellingham. Şimdi tekte oynayabilecek miyiz? Hadi Mbappe. Koy ya. Aynen. Ronaldo. Olmadı. Musiala. Ah be oğlum. Takılmayın ya. Şurada takılmadan güzelce geçirelim şu pasları da atalım. Çocuklar. Bir şehir. Hata gelir mi? Ah be. Gelmedi. Bukayo Saka. Etrafını döndü. Şöyle Chavez oynadı. Chavez. Hızlı bir oyuncu. Dikkat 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 dikkat. Aman abi defans kapatın. Hocam düşmanın zaman değil. Bizim oyuncu yerde. Ama neyse rakip değerlendiremedi. Jan Oblak. Kale vuruşunu kullanacak. Dakika on dört. Haydi çocuklar haydi. Ronaldo. Bravo De Bruyne. Çok güzel geçmedi. Of, defanstaki boşluğa bak. Bravo Akanji. Evet, bir şehir çıkmayan top. Jan Oblak. Güzel bir kurtarış. Korner. Rakibimizin tehlikeli. Kornerler çok dikkatli olmalıyız. Kornerler arkadaşlar çok tehlikeli biliyorsunuz. O yüzden kornerlerde güzel bir savunma yapıp topu uzaklaştırmamız lazım. Şöyle yapacağız. Frenkie de Jong kullanacak şimdi. Dakika on sekiz. Frenkie de Jong arkadaşlarına baktı. Dikkatliyiz. Hadi Bellingham, zıpla oğlum, adamsın be. Bravo çocuklar. Chavez yetişti topa. Şimdi Chavez etrafını dönmeye çalıştı. Bravo Mbappe. Barış Alper. Şimdi oynadı Bellingham. Çok güzel çıktık. Bravo. Aynen. Mesela çok dikkat. Ama orada ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsunuz oğlum orada ya? Orada niye kanadı değerlendirmiyorsunuz ki? Lorenzo. Lorenzo yetiş oğlum ona. Adamsın be. Kylian Mbappe. Çok güzeldi. Lorenzo'dan güzel bir destek. Lorenzo hızlı bir oyuncu. Olmadı. Tamam. Aa, Mbappe yapma be. O top sendeydi Mbappe. Hadi oğlum. Bravo. Ah. Kylian Mbappe. Bir şehir. Uzun topu gördü. Out. Touch. Pardon. Touch bize misin? Çenko. Şöyle hemen kullanırsak. Tamam. Van Dijk. Yapma Van Dijk yapma. Yapacak. Aha güzel. Ben Oblak. Hadi oğlum touch. Yine touch bizim. Kevin De Bruyne. Takım arkadaşına baktı. Şöyle boşluğu değerlendirebilirsek. Güzel. Bellingham. Hadi çocuklar bir de kontrata çıkalım. Uyumayın çocuklar ya. Bizim hoca arkadaşlar çok geride. Niye anlamadım ya. Hepsi geride kalıyor. Biraz çocuklar önde olun ya. Pasa gelin. Destek verin. Evet, defans da bomboş. Neymar. Neymar dikkat Van Dijk. Oh aferin be Oblak. Adamsın be Oblak.
Hadi Ronaldo. Aynen. Bir araya kaçın abi. Hadi abi ya. Kaçın abi araya. Oho, geride ne yapıyorsunuz oğlum defansta ya? Herkes defansta. Hadi Ronaldo. Hadi kaptan. Aynen. Hadi Ronaldo. Ah. Alisson Becker. Nasıl kurtardı onu? Akanji. Bellingham. Uyuma. Zinchenko adamsın. Çok güzel pas. Hadi Barış. Hadi oğlum. Hadi be. Olsun olsun. bir sıfır öndeyiz. İlk yarı güzel bir şekilde kapattık. İnşallah ikinci yarı böyle güzel bir futbolla kazanacağız. Güzel güzel. İlk yarı güzel futbol oynadık. Hadi bakalım. Şöyle. Bunu ayarlayalım arkadaşlar. Hemen. Bunu ayarlamamız lazım. Hücum iki. Tabii de Mbappe yapacağız. Defans. Sıkı markaj önemli ya. Sıkı markaj kime yapalım? Bence Mbappe yapmak lazım aga. Tabii ki de forvetlere. Rakibin forvetlerini kapatırsak arkadaşlar belki gol atması zor olur. Adam markajı önemli. Onu da Van Dijk yapsın tabii ki de. Kime yapsın? Çok güzel bir soru. Neymar'a yap. Mantıklı. Aynen. Bunu yaparsak belki olacak. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, talimatları verdim takıma. Güzel bir talimat verdim. İnşallah bu talimatı başarırsak kazanırız. Hadi bakalım. Hadi çocuklar. Ronaldo. Kaptan Ronaldo başlattı. Şimdi Kevin De Bruyne. Van Dijk. Çok güzel. Zinchenko. Barış Alper. Hadi oğlum. Yapmayın be. Odegaard. Uyumayın. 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 Bravo Van Dijk be. Adamsın. Aha. Kaç araya. Bravo Mbappe. Hadi. Güzel orta. Ronaldo. Kafa. Uf. Ronaldo. Kaptandan mükemmel kafa. Ronaldo. Sü. İşte bu. Kaptan. Helal olsun sana be. Zor açıdan güzel bir kafa. İşte Goat ya. Bravo Bellingham. Şimdi Mbappe, hızlı çıkarız. Kylian Mbappe. Kylian Beckenbauer inanılmaz. Kaydı resmen. Ve topa müdahale etti. Şimdi Barış. Akanji. Aa, bizim defans. Ata Van Dijk. Van Dijk yapma. Van Dijk. Böyle hata yapma işte. Bravo Akanji be. Adamım mısın sen benim? Arkadaşlar Akanji'yi beğendim ya. İlk defa oynatıyorum arkadaşlar. Akanji'yi kadroda oynatırım aslında da arkadaşlar kadromda stoperlerim çok iyi. O yüzden Akanji'yi değerlendirmiyorum. Valla bu maç iyi oynuyor. Helal olsun Akanji'ye. Aferin çok sana da iyisin. Bravo. Ah be Ronaldo. Hadi kaptan. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bellingham güzel oyna. Aynen. Haydi. Ah be. Beckenbauer. Son anda. Dikkat şu an Neymar'a dikkat. Tamam. Çok iyi. Barış Alper. Şimdi kaç araya. İşte bu. Hadi kaptan. Uf. Ronaldo. Kaptan şov yapıyor.
Su. İşte bu üç sıfır. Ronaldo. Kaptan golünü attı. üç sıfır oldu. Arkadaşlar rakip çıkacak gibi görünüyor ama. Bakalım rakip çıkacak mı? Çıkacak gibi görünüyor. Evet, üç sıfır oldu zaten. Evet arkadaşlar, rakip saldı. <clears throat> Güzel güzel. Bravo çocuklar be. Mükemmel bir futbol. Mükemmel oynadık. Ve sonuçların meyvesini de aldık. Güzel. Evet arkadaşlar, rakip oyundan çıktı galiba. Evet, rakip çıktı. bir de bir yaptık. Güzel. Challenge'ımızı başarmış olduk. Hemen ikinci maça geçeceğiz arkadaşlar ama öncelikle şu talimatı vermem lazım. Gene tabii ki de. Önceki ofansif oynayacağız ve Mbappe. Tabii ki de. Hücum iki. Bir de ofansif oynayalım. Barış Alper. Tabii ki de arkadaşlar. Defans şimdi. Kontra hedef. Derin çizgi olsun. Musiala. Şöyle yapalım. Defans iki de. Kontra hedef. Ronaldo olsun ya. Aynen. Böyle olsun. Tamam. Hemen arkadaşlar ikinci maçımıza geçelim. Bakalım arkadaşlar ikinci maçı kazanabilecek miyiz? İlk maçı güzel bir şekilde kazandık. Dakika altmış sekize galiba arkadaşlar rakip üç sıfırdan sonra çıktı. Pes etti. Ve ilk ve challenge'ımızı başarmış olduk. İkinci maçımıza da geçelim. Rakibimiz kim? Bakalım rakibimiz kim? iki bin beş yüz altmış, iki bin beş yüz sıfır altı gücünde. Tamam. Bakalım arkadaşlar rakibimizin kadrosuna. He, Mbappe'si var, basmamış. Güzel ama oyuncularını hiç basmamış ya. Ne bileyim, antrenman yaptırsaydı bence güzel olurdu. Tamam. Güzel kadrosu var aslında. Arkadaşım Kutlu da var ha. Kutlu da var arkadaş ama basmamış. Yani. No, oyuncuya basmak çok önemli. Çünkü basmadan arkadaşlar çok kötü oynuyor oyuncular biliyorsunuz. O yüzden mesela güzel bir oyuncu çıkart, çıkartınca basmak lazım. Basmak lazım. Evet arkadaşlar bakalım ikinci maçın ikinci maçta kazanabilecek miyiz? Evet, Ronaldo. Kevin De Bruyne, Van Dijk. Zinchenko güzel. Barış Alper. Geçmedi. Ama Zinchenko dikkat. Messi. Messi güzel çalım. Messi. Salih. Bravo çocuklar, iyi bastık. Şimdi Barış. Hızlanırsın Barış. Aynen Barış. Barış Alper. Tek başına Barış. Barış. Olmadı Barış. Ah be Barış. Evet. Barış Alper bir de vurabilseydin. Çok güzel olacaktı ya. Olsun olsun. Sıkıntı yok. Atarız. Hiç sıkıntı yok. Can sıkmayalım. Bir dahakine atacağız. Joshua Kimmich'e. Paulinho. Defans niye bomboş? Bravo Renzo be. Defansın bel kemiği bu adam. Evet. Şimdi çıkarış. Barış Alper çok hızlı. Aynen Barış. Sakin. Ronaldo atarsın. Oha. Kaleciye bak.
Eren Kaycan güzel kurtarış. Ya orada keşke aşağı görseydim galiba. Aşağı bomboş muydu? Aşağı görmedim ama. Aslında aşağı bomboş gibi gördüm ama tam göremedim. Kevin De Bruyne güzel bir korner. Aynen. Vur Bellingham. Aha Barış vur. Hadi ya. Kaçan gole bak ya. Tüh. Barış Alper. Evet arkadaşlar inanılmaz bir karambol. Şurada Bellingham vurdu. Barış'ın kafasına çarptı direkt. İnanılmaz bir karambol. İnanılmaz. O kaçar mı? Ah be. Kaçan gol inanılmazdı ya. Kevin De Bruyne. Bir kez olacak. Vur kafayı Musiala. Musiala. Biraz aşağı vursan kafayı. Evet arkadaşlar rakip kale vuruşu kullanacak. Ricardo. İnşallah bir dahakine atacağız. Şimdi Akanji alırsın oğlum. Aynen Bellingham. Ronaldo'yu gör. Şimdi Mbo. Mbappe'den Ronaldo. Ronaldo aşağı gör. Barış vur oğlum. Barış yapma Barış. İnanılmaz goller kaçıyor ya. İnanılmaz goller kaçıyor ya. Kaleci devleşti arkadaşlar. Bu ne? Rakibin kalecisi devleşti bugün ya. Neymar, Neymar, Neymar vurdurmayın. Oblak helal be. Ama arkadaşlar defans nasıl vurdurttu orada ya? Dört kişi defans alamadı şurada ya. Ulan defans ne yapıyorsunuz oğlum? Bir adama top, bir adamla top alamadınız ya. Yerleşelim. Lorenzo adamsın hadi. Bir kez atacağız. Bir kez atacağız artık. Artık yeter. Ama top biz alalım. Aynen. Hızlı çıkalım. Hadi. Koşun çocuklar koşun. Aha. Barış Mbappe hızlan Mbappe. Kaleci çıkartacak gibi. Evet. Bir kez affetmem. Çok güzel. Bir kez anladım kaleci çıkaracağını arkadaşlar ve gol attım. Kaptandan gol attı ve sü. Adamsın kaptan adam. Bu atım benim ya. Çok klas. Helal olsun. Orada arkadaşlar defans adam rakibin defans bomboştu. Hızlı yakaladım onu. Affetmedim. Haydi Barış. Haydi oğlum şovunu yap. Barış. Helal sana be. Ya Barış bir de ayağından açmasan oğlum. Bir de ayağından açmasan oğlum. Ah be Barış. Çok ayağından açıyorsun ya. Bir de ayağından açmasan şu topu var ya. Helal olsun sana da. Ayağından çok açıyorsun bu oğlum. Evet. Ronaldo alırsın. Zeki aldı. Vay Zeki. Neymar. Alırsın. Oha ya. Yok. Abi bir topu alamıyorsunuz ya. Defans ne yapıyorsunuz aga? Bir adamdan top alamadınız ya. Aha Mbappe yetişirsin ya. Kylian. Eee Mbappe ne yapıyorsun abi? Adamın üzerine vurma şu topu ya. Köşeye vur abi. E, adamın üzerine niye vuruyorsun ki?
Vay arkadaş ya. Gitti arkadaşlar kalecinin üzerine vuruyor. Öyle bir şey olamaz. Aha Barış. Yetişirsin ona Barış. Evet Barış. Helal. Helal. Helal ve gol. İşte bu. Kaptan affetmiyor. Ronaldo. iki sıfır. Güzel güzel. Bravo çocuklar. Bugün kaptanın günü. Helal olsun. Danilo. Lorenzo Afisa. Oo çok iyi pas. Mbappe çok hızlı. Aynen. Aynen. Ah. Korner. Tamam tamam. Korner iyidir. Güzel korner gol getirir. Her zaman bunu diyorum. Güzel bir korner her zaman golü getirir. Şimdi aynı tabii ki de duran top strateji deyip arka direk. Güzel bir orta. Aynen. Bir de kafayı güzel vururlarsa. Vur. Gol be. Bellingham. Jude Bellingham. İşte bu ya. İşte bu. Aferin Bellingham ya. Güzel kafa gol getirir. üç sıfır. Güzel güzel. Çok güzel. İlk yarı üç sıfır. Çok güzel. İşte bu. Bravo çocuklar ya. Bravo ya. Hemen arkadaşlar ikinci yarıya geçeceğiz. İlk yarı çok güzel futbol oynadık ya. Bravo çocuklar ya. İşte bu ya. Şimdi Ronaldo bekledi. Çok güzel oynadı. Bravo Ronaldo. Barış'a al, alat dedi ama pas çok hızlı. Biraz yavaş olsa Barış Alper yetişirdi ona ya. Biraz hızlıydı pas. Ronaldo'nun biraz pası çok hızlı gitti ama olsun. Çok güzel. Mbappe hızlısın Mbappe. Ne yapıyorsun abi? Sen hızlısın ya. Nasıl topu kaybediyorsun Mbappe ya? Akanji, Lorenzo uyumayın. Bravo. Hadi. Ah, Bellingham araya gir. Aynen. Aa, pas geçmedi. Çocuklar dalın araya. Helal Van Dijk. Barış Alper ver oğlum. Aynen. Ver kaç yapın. Şimdi Barış. Barış Alper. Barış Alper Yılmaz. Helal sana Barış. Çok sert vurdu. Gol attı Barış. Helal sana Barış. dört sıfır. Barış Alper. Bravo. Lorenzo. Akanji. Bellingham. Embo. Abi ama ya. Ha? Evet oyna oyna. Hoca ne oldu? Evet arkadaşlar bir şeyler oldu ama. Güzel. Faul verdi. Aslında gole gidecektik ama hakem de faul kullan dedi. Hocam orası çok uzak ya. Ama denemek istiyorum arkadaşlar. Olsun zevk. <laughs> Bakalım arkadaşlar eğlencesine deneyeceğim. Belki ama Ronaldo olmaz ki. Gel de deneyelim. Ronaldo kaptan. Çok gitti. Evet, biliyordum arkadaşlar girmeyeceğini ama olsun dedim. Bir deneyeyim. Çok gitti. Biraz daha yakın olsaymış biraz isabetli olurdu ya. Biraz daha yakın olsaydı free kick yeri. Bravo.
Barış Alper. Helal sana Barış. Böyle be aslanım benim. beş sıfır. Barış ikinci golünü attı. Helal olsun. Ronaldo ve Barış'ın günü bugün. Helal olsun. Evet. Ricardo. Şimdi Ronaldo. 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 Hatayı affetmiyor reis. Kaptan affetmez. Hat-trick. İşte bu ya. Kaptan affetmez hatayı. Evet arkadaşlar, rakip burada hata yaptı. Ronaldo mükemmel bir şut. Gol attı. Kaptan hatayı affetmez. Kaptan hatayı affetmez. Helal olsun be. altı. Çok iyi ya. Alırız alırız. Musiala alırsın. Adamsın. Barış Alper. Hadi çıkalım. Çıkalım. Aferin Barış. Hadi oğlum. Af, bana yapma. Tamam. Oha ya. Yine top şöyle. Tamam, hızlı çıkalım. Bellingham uyuma ya. Bellingham. Arkadaşlar Bellingham bugün mesetti ya. Uyuyor resmen. Alabileceği top alamıyor Bellingham ya. Barış Alper. Biraz Ronaldo'yu bulmadı pas ama alır mıyız? Alırız. Bravo. Şimdi hızlı çıkalım. Hızlı çıkalım. Aynen. Barış Alper'le çıkalım. Barış. Hızlı oyuncu. Barış. Barış Alper. Barış Alper Yılmaz. Hat-trick. Barış da hat-trick yaptı arkadaşlar. Çok iyi ya. Ronaldo ve Barış hat-trick'ini yapıyor. Bizim için mükemmel maç oluyor. Bol gollü. Resmen tarihi farka gidiyoruz. Rakip karşısında. Rakip ama çıkmıyor. Bilmiyorum. Arkadaşlar rakip ne zaman pes edecek acaba merak ediyorum. Çok güzel be. Hadi Barış. Hızlı çıkalım. Aynen. Aynen. Ah be de biraz hızlı be oğlum. Biraz daha hızlı. Aman abi. Gol yemeyin. Sakın gol yemeyin. Gol yersek olmaz. Evet. Ah. Alırdık onu ya. Aman defans uyumayın. Bravo be Van Dijk. Akanji. Çok güzel. Tekte çıkalım. Aynen Mbappe sen hızlısın ya. Ya Mbappe ne yapıyorsun aga? Sen hızlısın ya. Danilo ne ayak? Alırsın onu. Oha Akanji. Alabileceğin top alamıyorsun ya. Şimdi artık Mbappe koş oğlum artık. Bravo Mbappe yar geç orayı. Verdi Bellingham. Jude Bellingham. sekiz sıfır. Güzel. Tarihi fark. Mükemmel bir maç. Belli gol.
Evet, sekiz sıfır oldu. Rakip pes etti herhalde. Arkadaşlar. Ama son dakikalar oyuna hadi bakalım. Paulinho hocam yapmayın, kaçırmayın. Hayır. Aman Allah'tan kötü vurdu. Kylian Mbappe. Allah'tan kötü vurdu arkadaşlar. Hocam artık maç bitir ya. Zaten biz şovumuzu yaptık. Gol. Mükemmel bir taraftarlarımıza güzel bir goller izlettik. Bizim için yeterli. Çok güzel. Tek de çıkalım ya. Hadi. Evet. Kaptan. Ah be. Eh, bir de vurabilseydim. Ve maç bitiyor. Evet arkadaşlar, sekiz sıfır inanılmaz bir maç. Ronaldo hat-trick, Barış Alper hat-trick. Mükemmel bir maç bitti. Vallahi arkadaşlar müthiş bir maç oldu ya. Zevk aldık resmen. Oynarken zevk aldığım maç oldu. Evet arkadaşlar, dediğim gibi arkadaşlar kanala abone olup yorum, kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize bakın. Bay bay.